Hatay ve Malatya'da TOKİ konutlarına yerleşen depremzede aileler Ramazan'ın manevi iklimini yeni evlerinde karşılamanın çok büyük sevincini yaşamışlar sevgili izleyenlerimiz.
Allah kabul etsin.
Ne güzel sıcak yuvamızda oruç açmak paha biçilmez bir duygu demişler.
Ne güzel.
Hepimize mutluluk getirsin.
Diyoruz ya Allah kimseyi evsiz bırakmasın diye.
Ah hocam.
<clears throat> Ne güzel TOKİ'de bunlara evini yapmış. Allah kabul etsin. Hepsinin birlikteliği yuvaları güzel olsun. Halkımıza diyeyim.
Ne kadar buruklar yürekleri biliyor musunuz bu insanların?
Ayten Hanım bakın deprem diyorum ya ben
Komşularını kaybettiler, çocuklarını kaybedenler oldu.
depremi yaşamayanlar bilmez. Ben sorumlusuydum. Çok zor bir şey. Doğal afet. Bilemiyorsunuz. Çoluğunuz çocuğunuz gitmiş. Yani akrabanız gitmiş. Bir aileden herkes gitmiş. İşte o acıyı o çekenler bilir. Ama onların acılarının bir bir çözüm üretmişler, ev yapmışlar, gıda veriyorlar. Allah razı olsun onları düşünen devletimizden, milletimizden. Hayırseverlik her zaman iyidir Ayten Hanım.
Kesinlikle katılıyorum Sayın Afşin.
İyilik her zaman diyorum ya çok güzel bir şeydir. O hazzı yaşayacaksınız.
Vallahi ne güzel Cumhurbaşkanımız yine sözünü tutmuş.
Tabii tabii.
Ee, çok teşekkür ediyoruz ve hala da çalışmalar sürüyor diye biliyorum.
Tabii canım.
Yani bu ailelere bakın şöyle bir şey vardır. Canınızı kaybedersiniz ama bakın bu can yaşarsınız ama yaşarken ölürsünüz.
Ne güzel söz.
Bir annenin evladını kaybetmesi, bir çocuğun ailesini kaybetmesi.
Allah kimseye vermesin tabii evlat.
Bunlar e, dile bile, dille bile konuşurken insanın içi sızlayan şeyler. Bu insanlara taşı, duvarı, koltuğu, masası altından dahi olsa bir ev verseniz bu insanlar aslında yaşarken ölmüşler hocam yani. Diyorlar ki biz can, canlarımızı kaybettik. Üç evladını kaybetmiş.
Ne demek biliyor musunuz?
Bakın Allah bin kere razı olsun e, yine teslim eden evet Cumhurbaşkanımızla, devletimizle, ama içleri acıyla dolu hocam.
Vallahi ben kim olursa olsun başta devletimize, Cumhurbaşkanımıza, hayırsever vatandaşlara. E, tabii yani ama şöyle en azından onlar da bir şöyle ufacık bir süre bir mutlu olabilirler.
Yani
Yani o yardımla, ya şeyle.
evet, tabii, tabii.
E, o elimizden gelen hepimiz için diyorum. Türk toplumu lütfen zaten böyle gönülden yardımseven bir toplumdur.
Konteynerlarda yaşadılar.
Ben söylüyorum çadırda yaşamanın, konteynerde yaşamanın o sosyal hayattaki herkes sanıyor orada psikolojik yönden yıkım yok.
Ee, çok zor şartlar. Evet, evet.
O kadar zor bir hayattır ki yani onun için onları düşünenlerden Allah razı olsun.